Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürünle Canım acısın boşver bu benim için bize Fantazi dünyam rengarenk bu daha hiçbir şey Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anla vur bana Vur bana vur vur bana gel gel bana Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana Vur bana vur vur bana Gel bana gel gel bana Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana Vur bana bana vur bana Saçlarımdan tut önce beni yerle Acısın boş ver bu benim için birize. Fantazi dünyam renk bu daha hiçbir şey. Korkma benden sal kendini bebeğim dedim anla vur bana. Vur bana vur vur bana gel bana gel gel bana. Korkma benden sal kendini bebeğim dedim anla vur bana. Vur bana vur vur bana. Gel bana gel gel bana korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana Vur bana bana vur bana Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürünle Canım acısın boş ver bu benim için bir Fantazi dünyam rengarenk bu daha Vur bana, vur bana, vur bana, vur bana, gel bana, gel gel bana. Korma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vur bana, vur bana, vur bana, gel bana, gel gel bana. Korma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vur bana, vur bana.